Ay geç kalacağım. Eyvah geç kalacağım. Aa, uyanmalıyım. Bugün benim düğünüm var. Çok heyecanlıyım. Bir an önce hazırlanmalıyım. Hemen güzel bir duş alayım. İşte bu kadar yeterli. Saçlarımı şöyle güzelce tarayayım. Ay kuaföre gitmenin bu saçlarla olmaz. Ama önce gelinliğimi seçmeliyim. Acaba hangisini giysem? Şu paketleri şöyle kenara alayım. Hangi gelinliğimiz giyeceğime karar veremedim. Altına güzel bir ayakkabı. Şöyle bakayım kendime. Güzel. Ama bir de diğerini deneyeyim. Hangi duvak olsun? Aa, çok güzel oldum. Bir de diğerlerini deneyeyim. Bu nasıl oldu? Aa, sanki bu daha çok yakıştı bana. Makyajımı en iyisi evde yapayım. Fondötenimi süreyim. Dudağıma bulaştırmamaya çalışayım. Oo, çok güzel, kokusu da harika. Şu rujumu da süreyim. Ay çok güzel oldum. Şimdi doğru kuaföre gitmeliyim. Benim nedimelerim nerede? Merhaba, benim bugün randevum vardı. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun şöyle. Şimdi saçlarınızı yapalım. Bakalım. Hayır, benim saçlarım çok güzeldi. Ne yaptınız? Bir de bunu deneyelim. Sizin saçlarınızı beğenmedim. Bir de buraya bakayım. Ya ben okula mı gidiyorum? Bu örgüler de nedir? Lütfen değiştirin saçlarımı. Aa, çok farklı oldu. Aa, Ateş Kraliçesi halen uyuyor. Ateş Kraliçesi, Ateş Kraliçesi uyan. Bir an önce düğüne gitmeliyiz. Ah, geç mi kaldım? Evet, bak kıyafetlerimiz burada, hadi giyinelim. Ben şu mor olanını seçmek istiyorum. Bir deneyeceğim. Hemen ayakkabılarımı da giyeyim. Aa, mor bana yakıştı. Ben de şu pembeyi deneyeceğim. Ayakkabıları bir türlü giyemedim. Ben hazırım. Baksana ne kadar güzel olmuşum. Aa, ben de çok güzel oldum. Wednesday nerede kaldı? Onun ne zaman gelecek, kıyafetini seçecek? Kızlar kızlar, ben evde kıyafetimi bulamadım. Burada senin için bir şeyler ayarlamıştık ama bunlar sarı ve yeşil. Evet, sana çok yakışacak ama ben siyah istemiştim. Bir dene istersen.
Şöyle ayakkabı olarak da bunu deneyeyim. Çok yakıştı, çok güzel oldun. Bugünlük böyle olsun. Sonuçta arkadaşımız evleniyor. Hadi düğün yerine gidelim bir an önce. Arkadaşımızın düğün yeri hazırlanmış bile. Şuranın güzelliğine bakın. Aa, bu da ne böyle? Burada bir makas var. Burada da bir zarf. Arkadaşlar bakın buradaki kağıdı çıkardık ve kesiyoruz. Havaya bıraktığımızda dokunduğumuzda kalp oldu arkadaşlar. Birazcık kenar. Buradan bir tane daha çıkaralım. Bu sefer ne yapalım? Bir kelebek. Dokunduğumuzda arkadaşlar çok güzel süsler oluyor. Şimdi bir tane daha alalım. Ona da başka bir şey yapalım. Bir adet yüzük. Arkadaşlar bu özelliğini biliyor muydunuz? Ama şu zarflardakilerini de açabiliyorduk. Şimdi onu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bunu da kesiyorduk arkadaşlar. Şekiller veriyorduk. Şu anda olmuyor. Aa, makasımızı geri koyalım. Hadi gelin ve damadı bekleyelim. Oturalım şöyle. Ay hadi oturalım. Kızlar kızlar hoş geldiniz. Aa, damat burada. Gelin nerede peki? Gelin de burada buluşacaktık. Henüz gelmedim. Size gelir diye düşünmüştüm. Ay çok yoruldum, çok yoruldum. Az kalsın kendi düğünüme geç kalacaktım. Aa hoş geldin. Neden beni almaya geldin? Saçlarına ne oldu bilmiyorum. Deli bir kuaföre gittim. Saçlarım böyle manyak bir şey yaptı. Aa çok yakışmış. Teşekkür ederim. Merhaba kızlar. Hadi düğün töreni başlayacak. Ama bir saniye, benim sana sürprizim vardı. Şöyle gel. Ay çiçekler ata ata geliyorsun. Harika arkadaşlar. Bakın kendisi yürüyor. Harika bir konsept yapmışlar burada. Hangi yüzüğü seçmemi istersin? İstediğini seçebilirsin. Hepsi senin. Benimle evlendiğin için çok şanslıyım. Tamam. Buyurun yüzüğünüzü. Aa, çok beğendi yüzüğünü. Kızlar siz de gelin Nedimeler. Karlar Kraliçesi ve Wednesday. Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz size. Arkadaşımız evlendi. En güzel arkadaşımız. Hadi kızlar pasta yiyin. Burada harika bir pasta var. Düğün pastası. Ay gelini yiyordum az kalsın.
Burada harika ikramlarımız var. Ama bizim önce fotoğraf çekinmemiz lazım. Damat da poz versin. Ya böyle komik şebek şebek pozlar vermeyin. Birazcık güzel pozlar verin. Neden şaşkın şaşkın pozlar veriyorsunuz? Evet, bu çok güzel. Çok güzel çıktınız. Kızlar kızlar hadi arkadaşımıza fotoğraf çekinelim. Aa evet. Hadi siz arkadaşınıza eşlik edin. Ay, bizi bıraktı bile o. Arkadaşlar bakın kendileri yürüyor. Çok güzel. Harika bir animasyon yapmışlar. Hadi sen gel. Aa, gelinin en yakın arkadaşımıza bir fotoğraf çekeceğiz. Tabii buyurun. Aa, ben sığmadım. 2 kişilik çıkıyor. Bir de gelinimizin pozunu da değiştirelim. Harika bir poz daha. Baksanıza arkadaşlar. Aa, bu senin. Arkadaşlar. Hayır, hep damat da pozunu gösteriyor. Tamam. Wednesday hadi geldim geldim. Evet. Wednesday ile de çok güzel bir fotoğraf çekindik. Aa, kızlar çok acıktım ben. Hadi hadi ben de çok acıktım. Şöyle bakalım. Yiyecek neler varmış. Aa, bu tabağın hepsini yiyebilirim. Kızlar ben çok yoruldum. Siz yiyin. Afiyet olsun. Bekle bekle ben de geliyorum. Beni de bekleyin kızlar. Kızlar biz yalnız kaldık ama. Hadi piste çıkıp oyun oynayalım, dans edelim, evet. Ama piste bebekler gelmiş. Ya çocuklar pistten çekilin, biz de oyunlar oynayacağız. Ama biz de buralarda bir tane de küçük bir bebek gelmiş piste. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.